Nereye koyayım?
Şurayı koy yenge, şu boş yere koy. Tamam.
Ben söyledim.
Kol bozuk.
Biz bin dokuz yüz doksan üçte e, Ajan Birliği Hatay Serin Yol'da e, yaptık. Üç ay Ajan Birliği tamamladıktan sonra yedi gün iznine, izine geldik. İzinden dönüşü buradan Malatya toplanma merkezine gittik. Toplanma merkezinden biz oradan çıktık.
Bu yana gel.
Bingöl'e e, çıkmak üzere yola çıktık. Oradan akşam altıda P K K'nın yol kesiyor. Eline geçiyoruz. on saat rehin kalıyoruz biz. on saat rehin kaldıktan sonra on kişi, on iki kişi arkamızdan rehin alıp dama tıkıyorlar. Diğerlerimizi kurşuna diziyorlar. Biz beş arkadaş yaralı kurtuluyoruz.
Nerelerinize yaralandınız?
Ben dört tane bacaktan yedim. Omuzdan, omurilikten, bir tane de parmağı yedik. Ondan sonra şey ettik yani bunları sabah bizi kurtarmaya geldiler. Diyarbakır'da ameliyat olduk. Omurilikten kurşunları falan çıkardılar. Oradan salı gün girdik. Cuma gün e, Ankara'ya geldik. GATA'ya. GATA'da üç ay yoğun bakımda kaldık. Oradan hava değişimine falan fizik tedaviye indik. Hava değişimine geldik. Şey ettik. Yani ondan sonra bu hali. Yani tekerlek sandalyeye bağımlı kaldık. Ben hiçbir gazeteye, hiçbir basına konuşmadığım halde Taraf Gazetesi hani bunları Erdal Taraf Gazetesi'ne konuştu falan diye şöyle bir hani Ergenekon'la, Ergenekon'la bunun hiçbir alakası yok. Hani bunlar hani askeriyi lekelemekten başka bir şey değil. Hayır, o, o tarihten bu yana hiçbir savcı, hiçbir yani güvenlik güçlerinden gelip de bizden hani ifade almadı. Tabii canım, hani hiç konuşmadığımız halde hani bizler hani bizleri hani silahlı kuvvetlerine karşı bize hedef gösteriyorlar. Hani ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunu yapacaklarını tahmin etmiyorum ben.
Halbuki hiçbir konuşma yok.
Bir televizyon kanalında ben e, programda canlı telefon bağlantısına bağlandık. Sadece bunu sordum ben. Niye otuz üç tane askeri silahsız korumasız yolladınız diye. Sadece bunu sordum ben Necati Özgen Paşa'ya.
Niye elli kişiyi, yani bunların amaçları ne? Yani elli tane askeri niye böyle yani acımasız, elli tane ana baba, elli tane evli olanlar vardı mesela. Niye bunları ağlatmayı göz önüne aldılar da bunlar hiç elli tane askeri acımadılar mı yapanlar mesela? Kim yapacak bunu? P K K'dan başka bir. Biz Ergenekon mesela şey diyorlar. Ergenekon yoktu yanımızda bizim. P K K vardı yanımızda. Başka kimse yoktu. Biz o an ben dağda belki elli tane, yüz tane, iki yüz tane P K K gördüm. Derenin kenarında yatanlar falan vardı. Hani bu P K K yaptı. Başka kim yapacak ki? Şimdi de bu eylemleri falan yapan kim? Yine P K K.